Şimdi biraz asgari ücret başlığını açalım. Malum seneyi bitirirken en çok başladı.
Toplantılar başlayacak.
Ne başladı?
Şimdi herkesin gözü de orada.
Evet.
Aralık ayında asgari ücret toplantısı yapılacak tabii. Yani toplantıları yapılacak daha doğrusu. Şimdi 1 Aralık pazartesi ama pazartesi yapılmayabilir.
Evet.
Genelde 3'ünde 5'inde başlıyor. Yasa gereği Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nu üye 3 kesimin ev sahipliğinde 3 tane toplantı bir kere yapılıyor. Yani önce Çalışma Bakanlığı'nın ev sahipliğinde, sonra işçilerin, sonra işverenlerin, sonra bir dördüncü toplantı genelde de karar toplantısı oluyor ve açıklanıyor. Yasa gereği de zaten 31 Aralık gecesine kadar açıklanmak zorunda. Genelde de 3. haftada biz bunu öğreniyoruz. Herkes soruyor tabii kaç lira olacak? Biz her sene bir matematik hesabı yapıyoruz ve genelde de bunu tutturuyoruz biliyorsun. Seninle hep Kasım Aralık aylarında bu hesapları yapıyoruz. Genelde de hep geçtiğimiz yıllara bakarak ben bu matematiği yapıyorum. Yani insanlar hani bir şey biliyor musun da bir rakam söylüyor. Hayır, bir şey bildiğimizden değil. Geçtiğimiz yıllarda ne yapılmış bakıyoruz. Enflasyon baz alınmış. Enflasyonun üzerine 2 puan, 3 puan, 5 puan neyse bir şey konulmuş ve bir rakam ortaya çıkmış. Şimdi de demin emeklileri konuştuk. Ne dedik? Yıl sonunda işte %31-33 aralığında bir enflasyon bekleniyor. Dolayısıyla da asgari ücrette de %30-35 aralığında bir artışın söz konusu olacağını söyleyebiliriz. Bu da net asgari ücretin 28 bin lirayla 30 bin lira aralığında bir rakama oturacağını gösteriyor. Benim tahminim yani %30'lar civarında bir artış olacak. Tabii Asgari Ücret Tespit Komisyonu oturacak, enflasyona bakacak, önümüzdeki yılın enflasyonunu değerlendirecek, bu yıl maaşlardaki kayba bakacak, işverenlerin durumuna bakacak, istihdamın korunmasına bakacak, hepsine bakılacak. Dolayısıyla bu üç toplantı çok önemli. Şimdi asgari ücreti niye konuşuyoruz, niye önemli? Asgari ücret senin benim maaşımı belki belirliyor ama aslında 86 milyona da çıktık nüfusumuz, onu da bir kere daha söyleyeyim, 85 milyon 900 küsüre çıkmışız maşallah diyelim.
Evet.
86 milyona dokunan bir yanı var asgari ücretin. Bütün işte genel sağlık sigortası priminden annelerin doğum borçlanmasına kadar her şeyi belirleyen bir rakam, gösterge rakamı. Hep de o rakam, lafı tekrarlıyorum. Bu bir geçim ücreti değil. Bu bir en az, bundan daha az maaş verilemez rakamı. Hani bu bir geçim ücreti, ya 22 bin lirayla geçiniyor. Evet, geçinilmez zaten. Ama bunu bir gösterge rakamı olarak görürsek ve bunun üzerinde maaşlar verilirse bu önemli. Dolayısıyla bu gösterge rakamı belirlenecek. Bundan daha az maaş verilemez denilecek ve yeni yılda da bu uygulanacak. Aralık ayında çok konuşacağız seninle. Zaten toplantılar başlayacak.
Evet, başlayacak.
Ama dediğim gibi hep bir matematiği var. İşte %30-35 aralığında bir artış ben de bekliyorum. Tabii Asgari Ücret Tespit Komisyonu bunu değerlendirecek.
Faruk abi, şu haber doğru mu? Öğretim üyelerinin emeklilik yaş haddiyle ilgili işte yaş yükseltilecek vesaire diye bazı haberler dolaşıyor.
Yani bunlar yasayla olacak konular. Hani orada bir 65-67 sınırı var öğretim üyeleriyle ilgili. Öğretmenlerle ilgili de bazı sınırlar var. Bu sınırlar yukarı doğru çekilmişti özellikle de öğretmenlerde. Burada da yukarı doğru çekilebilir. Niye? Çünkü çok kıymetli hocalarımız en verimli oldukları çağda, hani artık 60'lı yaşlar biliyorsun, hani nüfus çok değişti. Demografik yapı da değişti. Yani artık çok yaşlı sayılmıyor. Eskiden 40'lı yaşlar yaşlı sayılıyormuş. Şimdi dolayısıyla evet, evet.
Tabii öyleydi. Şimdi bambaşka bir hal aldı. Yani genç, mesela geçen gün bir haber okudum.
Doğru yani
Yapılan bir araştırma, ya İngiltere ya Amerika'ydı, kaynağını yanlış söylemeyeyim. 30 yaş ergenliğin bittiği yaş olarak mesela.
gibi. Yani eskiden 40'lı yaşlarda insanlar torun sahibi olurlarmış.
Tabii.
Şimdi 40'lı yaşlarda yeni evleniyor insanlar, çocuk sahibi oluyor.
Yani çocuk sahibi oluyor.
Hatta kadınlar da mesela çocuk sahibi olabiliyor.
Evet.
Eskiden hani olamıyormuş. Tıp ilerledi vesaire.
Çünkü yaşayış biçimi de değişti. Yani önce hem beslenme değişti, hem önce işte işimi kurayım vesaire, okulumu okuyayım, üniversiteden mi?
Beslenme değişti. Doğru.
Eskilerde öyle değilmiş. Hani ilk önce evlilik geliyormuş.
Aynen. Yani işte annelerimizi düşünürsen 16-17 yaşlarında evlenmişler ve çocuk sahibi olmuşlar yani.
Evet, mesela. Evet. Evet.
Dolayısıyla burada da hocalarımızın en verimli olduğu çağlarda hani emekliye ayrılmaları istenmiyor olabilir. Tabii bu bir yasal düzenlemeyle olacak gündemde. Onların tekrar eğitim hayatına devam etmeleri sağlanacak.
Peki asgari ücreti belli ki önümüzdeki hafta itibarıyla sıkça konuşmaya başlayacağız.
Konuşacağız. Yani ilk toplantı tarihi bugün yarın belli olur.
Belli olur.
Evet.
Zaten ilk hafta yapılacak o da.
Evet, doğru.